Mehmet Teknoloji Yazılım kanalından herkese merhabalar. Bugün C++ derslerimizin altıncısı olan switch case döngülerini işleyeceğiz. Şimdi bir önceki dersimizde başta yanlışlıkla dördüncü ders olarak girmişim. Aslında dördüncü ders o dersten de önceki dersti. Ve ayrıca önceki dersimizde yine switch case döngüleri konusunu işleyeceğimi unuttuğum için oraya for döngülerini işleyeceğiz diye söylemişim videoda. O da yanlıştı aslında. Neyse, bu hatırlatmalardan sonra hemen öncelikle kod bloksumuzu açalım. Dersimize başlıyoruz. İçinde C++ derleyicisi olan herhangi bir IDE de kullanabilirsiniz tabii. Tüm dersler için geçerlidir. Buradan yeni metin belgesi diyoruz. Hemen isimlendirelim. Tabii dosya uzantılarının Windows Explorer'da açık olmasına dikkat edin ki dosya uzantılarını değiştirin. Main.cpp yazıyoruz. Evet diyoruz gelen uyarıya. Ve taşıyoruz. Ve hemen kodlarımızı yazmaya başlayalım. Bunun için include iostream. Kesinlikle bu kütüphaneyi bu derste import edin. Aksi halde çalışmayacaktır. Program hata verecektir. Hashtag include. Belki buna hiç gerek yoktur ama yine de ben import ediyorum ne olur ne olmaz diye. Ve hemen isim alanı oluşturalım. Buraları hızlıca geçiyorum. İlk dersimizde anlatmıştım zaten. Ama yine de tarzımdan dolayı yazıyorum. Aslında hiç yazmadan direkt dosya oluşturmuş burada yazdığım. Buradaki temel kodları yazı olarak derse başlayabilirdim ama tarzım bu şekilde. Neyse, şimdi switch case'in kodlama yapısı farklı olsa da if else döngüleriyle neredeyse aynı işlevi görür ve kodlaması farklıdır. Bazı benzerlikler de vardır tabii ki de, hiç de yok değil ama az dediğim gibi. Şimdi if else'e benzer olarak önce bir tane değişken, yani kontrol edebileceğimiz şey yazıyoruz. Kontrol edeceğimiz şeyi yazdıktan sonra switch, bu şekilde yazılışım. Tam okuyamıyorum İngilizce. Kontrol edeceğimiz şey neyse artık biz burada main değişkeni kontrol edeceğiz. Sonra ise tabii bu tarz şeyler için de parantezler mi deniyor? Tam işaretin ismini bilmiyorum. Parantez açıyoruz ve case yazıyoruz. Case artık hangi durumda ne tepki vereceğini yazıyoruz burada. Mesela eğer main değişkenin içindeki değer 67 ise bunları yap diyoruz şimdi. Ve yazıyoruz ne olacaksa. Mesela cout Yanlış, yanlış cevap gibi. Türkçe karakter kullanmıyorum çünkü terminal ekranda göstermiyor, bozuk gösteriyor daha doğrusu. Aslında bununla çözmenin bir yolu var ama dediğim gibi tercih etmiyorum. Çok da önemli değil. İlerleyen derslerde belki anlatırım. Endl noktalı virgül koyduk. Türkçedeki nokta son cümle sonuna koyulan nokta gibi break diyoruz burada tabii. Case'te if else'ten farklı olarak. Bu şekilde öncelikle kontrol edeceğimiz hangi durumda olacağını söylüyoruz. Sonra yapılacakları söylüyoruz bu durumda. Sonra ise break deyip sonuna noktalı virgül koyuyoruz. Türkçedeki cümle sonuna konulan nokta gibi. Ve mesela 368 diyoruz. Evet, şimdi eğer 368 olursa programımız şu tepkileri verecektir diyoruz aslında biz burada. Cout doğru cevap diyoruz. Endl diyoruz. Ve sonuna da break koyuyoruz. Bu şekilde yani biz ne diyoruz bu programda? Öncelikle 368 olduğunda da switch'le kontrol edeceğimiz şey program mesaj yazacak doğru cevap diye ve ardından aslında bunu da galiba gerek yok, yanlış yazmışım. Şimdi derliyoruz ve gördüğünüz gibi program sorunsuz derlendi. Ve şimdi çalıştırdığımızda bakalım doğru cevap yazdırdı. Neden? Çünkü burada 368 durumunda doğru cevap yazdırmasını istemiştik. Peki diyelim ki bunu da örneğini yapalım. Burada bambaşka bir değer var bu şekilde. Bu durumda ne yapıyoruz? Bunun için default tıpkı C'de de aynı şekilde aslında switch case döngüleri diyoruz burada. Ve burada sadece yine tabii şuraya break eklemeyi unutmuşum. Ve switch case döngülerinde aslında ben hatalı bir yazım yapmıştım. Sonradan düzeltmiştim görmüş olduğunuz üzere. Her son aşamaya gelene kadar her kontrolün sonunda eğer son kontrol değilse break yazıp sonuna noktalı virgül koyuyoruz. İse default'ta da bir son olduğu için son kontrol break yazmamıza gerek yok. Ben hatalı yazdım sizin de gördüğünüz üzere, neyse. Buraya geçersiz cevap yazıyoruz. Endl. Bu şekilde yazıyoruz ve çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi hata yok ve çalıştırıyoruz programımızı. Gördüğünüz gibi buradaki değer 3458 olduğu için switch'e giriyor, hop. Sonra ise switch kontrol etmeye başlıyor. Şimdi de içindeki değeri alıyor ve 67 ile karşılaştırıyor case aracılığıyla.
Ve 67 olmadığı için buradaki direkt break'ten diğerine geçiyor. Eğer doğru olsaydı, yani 67 yazsaydı burada direkt bu mesajı yazdıracaktı. Ve burada bitecekti program 13. satırdaki koddan sonra geri kalanlar şuradaki kod çalışmayacaktı. Return 0'a buradakiler tabii ki de çalışacaktı. 3458 de değer, o yüzden devam etti program. Sonra ise 368'i kontrol etti switch main'de. Tabii içindeki değer 3458 olduğu için 368'den de direkt break'e buradan atladı ve son kontrole geldi. Ve doğru olduğu için, çünkü burada default yani normal olan nasıl sordu ve normal olan 3458 olduğu için, çünkü 67 ve 368. değerler anomali olduğu için burada direkt geçersiz cevap yazısını yazdırdı ve programımız return 0'dan kapattı kendini. Evet, switch case'in mantığıyla beraber bu şekilde. Kanalımıza kesinlikle abone olmayı, video başında söylemeyi unutmuşum. Videomuzu paylaşmayı ve mümkünse yorum yazmayı ve